Merhaba, biz Sevinç Koleji Gürbüzboy kampüsünden, e, kampüsü öğrencilerinden Metehan Atlı, e, Bahar Mat, Cem Ender Ataoğlu e, ve Kuzey Koç. Takımımız Biyolojik Gençler olarak Teknofest e, insanlık yararına teknoloji kapsamında e, bir proje yürütüyoruz. Projemizde tatlı sorgum bitkisinden hayvan yemi e, yeni silaj yapacağız.
Peki nedir bu tatlı sorgum? Tatlı sorgum ülkemize yetiştirilen ancak değeri henüz keşfedilmemiş bir bitkidir. Kula, kulak, kural, kuraklığa dayanabilen, çabuk yetişen ve ekonomik maliyeti düşük olan tatlı sorgum, biyoyakıt, hayvan yemi, biyokütle, kahve, alkol gibi farklı amaçlar için kullanılmaktadır.
Biz biyolojik gençler olarak tatlı sorgumdan hayvan yemi yapmaya karar verdik. Amacımız besin değeri bu kadar yüksek olup maliyeti ise oldukça düşük olan bu bitkiden son derece verimli hayvan, hayvan yemleri yaparak hayvancılıkta ilerlemeyi sağlamak ve ülkemize kat, katkıda bulunmak istiyoruz.
Araştırmalarımıza göre tatlı sorgum protein değeri oldukça yüksek, lifli bir bitkidir. Bu sebeple tatlı sorgumdan üreteceğimiz hayvan yemi, diğer adıyla silaj, hayvanların sindirim sistemine ve metabolizmasına katkı sağlayacaktır. Bunun yanı sıra hayvanlardan elde edeceğimiz et, süt, yumurta gibi hayvansal gıdaların besin değerlerinin artmasına sebep olacak. Bu da hayvancılıkta ilerlenmesine yol açacaktır. Böylece hem protein değeri oldukça yüksek gıdalarda artış sebep.